MARU iki yüz yirmi D V O R cihazı uzaktan kontrol ve izleme programı L M M S ve R M M S. Buradaki L lokalin, R de remote'un kısaltılmışı. Bu programın ana penceresini yani main menüsünü ya da main window'unu inceleyeceğiz Allah izin verirse. Şimdi şifreyi doğru olarak girersek bu şekilde bir pencere önümüze açılmış olur. Buna şu sol taraftaki kısım menü çubuğudur. Ekranın solunda ve dikey olarak yer alır. Pencere değiştirme düğmelerinde ki bunlar onlardır. Fare sol tıklanırsa ilgili pencere açılır. Sağ tıklanırsa hiçbir şey açılmaz. Yani buradaki transmitter bire tıkladığımız zaman şu sağ taraftaki bütün şekiller ve yazılar değişir. Hakeza aynı şekilde monitör bire, sisteme ya da history log'a tıkladığımız zaman buradaki her şey değişir. Burada gördüğümüz gibi transmitter, verici, monitör, monitör, sistem, sistem. Şuradaki history log, log kayıtları, login'de giriş olarak ifade edilmiş. Oturumu açan kullanıcıların hesabı ve seviyeleri belirtilir. Bakın burada seviyemiz user level bir olarak adlandırılmış. Hala burada login yazdığına göre demek ki buradaki seviye bir bir kullanıcı girişi değildir. Yani aslında bu bir kullanıcı sayılmaz. Yani değişim yapabilen bir kullanıcı sayılmaz. Buradaki bağlantı kesilirse, buradaki bağlantıdan kasıt şudur. Bu bir uzaktan kumanda programıdır. Cihazın, istasyondaki cihazın kendisiyle olan bağlantı kesilirse burada bir disconnected yazısı görülmüş olur. Veri aktarımı sırasında verinin iletildiğini belirtmek için mesaj aktarım durumu L E D'i yanıp söner. Bakın şuradaki L E D'in yanması ne manasına gelir? T X olduğuna göre verici kısmında çalışma var demektir. Şuradaki L E D yanıp sönerse de R X yani receiver kısmında bir, e, hareketlilik var manasına gelir. Şimdi buradaki main menü ana penceremiz yani şurası. Burada bakalım main yazısına tıklanmasına gerek kalmaksızın bu pencere açılır otomatik olarak. O zaman peki buradaki pencereye ne gerek var diye soracak olursak biz mesela çalışma yaparken transmitter'a bastığımız zaman şuradaki bütün ifadeler değişir. Hakeza monitöre bastığımız zaman da değişir. E biz tekrar şu ifadeleri görmek istediğimiz zaman main'e basmamız gerekir. O nedenle buradaki main butonu vardır. Oturum açılmamış olan bu pencere açılmamış olduğunu hala burada login yazısı olmuş olmasından anladık. Kullanıcıların sadece ayarların ve ölçülen değerlerin görüntülenmesine imkan veren seviye birdir. Sistemi kontrol edebilmek için seviye iki veya daha üzeri olmalıdır. Seviye dört en yüksektir ki o kullanıcı da T M admin olarak geçer. Güvenlik seviyesi I D ve şifre L C U'da kaydedilir. Buradaki L C U nedir? Yerel kontrol ünitesidir.
Alarm oluşan ünitenin rengi kırmızıya döner. Bakın şuradaki hem battery kısmında hem de şurada bir alarm oluşmuş. O şekilde görülüyor. Bakın rengi kırmızıya dönmüş. Bunlar neden kırmızı olabilir? Birazdan bir inceleyelim. Üniteye tıklandığında o üniteye ait bilgiler görüntülenir. Şimdi bakalım şuradaki login yani oturum açma kısmını inceleyelim. Sistemi kontrol etmek için kullanılır burası. Kullanıcı kimlik doğrulama penceresidir. Yalnızca kimliği doğrulanmış olan kullanıcılar bir kullanıcı hesabı ve parola girerek sistemi kontrol edebilirler. Şuradaki login giriş butonuna tıklayarak üst düzey bir kullanıcı girişi yapılabilir. Buna tıkladığımız zaman şu şekilde bir pencere açılır. Mesela account'una admin yazdık. Bunun password'ü de gördüğümüz gibi buraya dört tane e, rakam ya da harf yazılmış. Ki bunun şifresinin dört basamaklı olduğu anlamına gelmez. Bu sadece bir gösterge. Sonra da login'e basılmak suretiyle e, bağlantı sağlanır. Şimdi burada deneyelim. Biz diyelim ki dördüncü seviye bir kullanıcı olarak giriş yapmak istiyoruz. Buraya T M admin yazdık. Password'ümüzü buraya yazıp login'e bastık. Login'e bastığımız zaman e, bu bağlanma işlemi sırasında gördüğünüz gibi şuradaki login butonu pasifleşmiş durumda oluyor. Yani buna herhangi bir müdahale edemiyoruz bu işlem sırasında. Ancak cancel'a basmak suretiyle bu işlemi sonlandırabilme imkanımız var. Sonuçta gördüğümüz gibi bağlantı sağlanırsa şurada e, bizim kullanıcı adımız T M admin olarak görüldü ve seviyesi de dört olmuş oldu. Burada login yazıyordu. Artık şimdi logout yazıyor çünkü biz bir kullanıcı olarak bağlanmış olduk. Buradaki logout'a basacak olursak şu şekilde bir şey ekrana çıkıyor. Yani bu zaten uzakta olduğu için merkezle bağlantı kurulup bizim logout yani çıkış işlemimizin yapması için yapılırken ki bir geçen zamanı burada gösteriyor. Ondan sonra başarılı bir şekilde logout yapıldığını gösteren pencere açılıyor. Burada da tamam'a basmak suretiyle artık tekrar burada login yazıyor. Şurada da level bir haline gelmiş oluyor user'ımız. Şimdi burada güvenlik seviyelerimiz var. Şurada pencerelerimiz yani main esas penceremiz, monitörümüz, transmitter'ımız, sistem, history log ve login'de şuradaki seviye bir, seviye iki ve seviye üç kullanıcıların neler yapabileceği ile ilgili bilgiler var. Önce seviye bire bakalım. Bakın ne diyor? Öğelerini görüntüleme, öğelerini görüntüleme, işte öğeleri görüntüle, öğeleri görüntüle. Başka hiçbir şey yok. Yani seviye birde sadece görüntüleme yapabiliyoruz. Seviye ikide neler var? İşte bazı kurulumlar yapabiliyoruz gördüğümüz gibi. Değişiklikler yapabiliyoruz. Fanları kontrol edebiliyoruz. Sistemi değiştirebiliyoruz. Seviye üçte daha fazla özellikler var. Seviye dörtte de aynı zamanda bakımla ilgili diğer şeyleri de yapabilmemiz mümkün. Şimdi biz gelelim şuradaki main ana penceremize, bunları bir inceleyelim. Sisteme normal olarak bağlantımızı sağladığımızda ilk açılan pencerenin bu olduğunu söyledik. Kullanıcıların tüm sistemi bir bakışta görmesine imkan verir dedik.
Gerçek sistem konfigürasyonuna benzer bir şekli vardır. Mesela şuradaki A S U anten Switching Unit anten anahtarlama ünitesidir. İstasyona gidip bu üniteye baktığınız zaman tipinin buna benzediğini görürsünüz. E, nitekim e, V O R cihazının anten yapısı da böyle bir shelter vardır. Üzerinde bu yan bant antenleri ve diğer antenler, onun da yapısını buna benzer. Yani fiziki olarak buna benzer. Şurada bir P D C kısmımız var. Burasının İngilizcesi şunun kısaltılmışı. Bu da güç dedektörü ve changeover, değiştirme olarak bunu Türkçe'ye çevirebiliriz. Şurada S M A var. Bu da Sideband Modulation Amplifier, yani yan bant modülasyon yükseltecimiz. Şuradaki C M A'mız var. Bu da Carrier Modulation Amplifier, yani taşıyıcı modülasyon yükseltecimiz. Burada gördüğümüz gibi M S G var. Bu da modülasyon sinyal üreticimiz. Aynı şekilde şurada bir C S U'muz var. Bu da Control Selection Unit, yani kontrol seçim birimi. Burada L C U'dan bahsetmedik. Çünkü L C U'yu biraz önce bahsetmiştik. Bu da Local Control Unit'imiz idi. Şimdi biz buradaki şekillere tıklarken nasıl tıklayabileceğiz? Yani şuradaki mouse'un ok olan şekli nasıl ele dönüşüyor? Şimdi ona bakalım. Buradaki antenin kenarında geldiğimiz zaman bakın şurada kenarda bir dikdörtgen oluşuyor. Bu dikdörtgenin içine geldiğimizde buradaki ok ele dönüşüyor ve biz tıklama yapabiliyoruz. Yani şuradaki antenna yazısının üzerindeyken herhangi bir tıklama yapmamız mümkün değil. Aynı şekilde şuradaki A S U yazısının üstündeki şeklin kenarında da gördüğümüz gibi bir dikdörtgen oluşmuş. Bunun içerisinde biz tıklama yapabiliyoruz. A S U yazısına basarak tıklama yapamıyoruz. Yani genelde hadi A S U'da ne değişiklik varmış diye A S U yazısının üzerine tıklamaya çalıştığımızda herhangi bir değişiklik olmaz. Aynı şekilde buradaki bataryada da gördüğümüz gibi şuradaki akü şeklinin kenarında bir dikdörtgen var. Bunun içine tıklayabiliyoruz. Buradaki shelter yazan kısmında üzerinde şöyle bir dikdörtgen var. Bunun içine tıklayabiliyoruz. Şuradaki yazıların üzeri tıklanabilir değil. Şimdi şuna geldiğimizde bakalım. Şimdi burada anten durum bilgisi var. Şimdi monitörde ölçülen değerleri kullanarak antenin normal olup olmadığını bize gösteriyor. Bakın şurada monitörler var. Ölçülen değerler burada. Bir anormallik tespit edilirse şeklin rengi kırmızı olur ki bakın burada kırmızı değil. Anten şekli tıklanırsa, ki antenin şekli nasıl oluyordu? Biraz önce göz söylemiştik. Bakın şuradaki bir dikdörtgenin üzeri tıklanırsa antenin durumu görüntülenir. Şuradaki antenle yazısına tıklansak herhangi bir şey olmaz. Bakın bunun üzerine tıkladığımız zaman şu şekilde bir pencere açılır. Ne diyor burada? Carrier, yani taşıyıcı e, anteni nasılmış? Normalmiş. Sideband, yan band anteni de nasılmış? Normalmiş. Diyor ki antenlerin durumu normal ya da fault, arızalı olarak gösterilir. Burada arıza olmadığı için hepsi normal olarak bize gösterilmiş. Yan band antenlerinde bir arıza oluşursa arızalı antenin numarası da bize gösterilecek.
Şimdi şuradaki A S U'ya bakalım. Buradaki A S U neydi? Antenna Switching Unit, yani anten anahtarlama ünitesiydi. Şuradaki resme tıklanırsa, dediğimiz gibi A S U yazısına değil de üstteki resme tıklanırsa antenin faaliyet durumu normal veya maintenance, bakım olarak bize görüntülenecektir. İşte bakın hemen e, bunun üzerine tıkladığımız zaman şu şekilde antenna mod açıldı. Antenna modumuz neymiş? Normalmiş, yani maintenance'da değilmiş. Bakım modundaysa, yani maintenance'daysa şuradaki ilgili nokta kırmızı renkle görüntülenmiş olacak. Şimdi burada bir akü durum bilgisi var. Akünün pilin durumunu gösteriyor. Pil resmine tıklanırsa pilin normal olup olmadığı, voltajı ve elektrik akımı bir pencerede gösterilir. Bakın tıkladık. Bizim burada batarya birimiz on, batarya ikimiz on, işte batarya birin voltajı kırk iki nokta dört volt, batarya birin akımı bu. Gördüğümüz gibi voltajları ve akımları burada göstermiş. Şimdi burada şöyle bir sorun var. İleride biraz sonra bunu daha ayrıntılı olarak anlatacağız. Bakın burada bir kırmızılık var. Ne diyordu şurada? Başlangıçta ayar yapılmadığı için bu bilgiler ekranda yanlış gösteriliyor. Yani bizim sistemimizde, e, yani bu sadece bizim cihazımıza has olarak konuşuyoruz bunu. E, buradaki bu bilgiler, yani istasyondaki akü bilgileri bizim uzaktan e, kontrol ünitemizin bulunduğu yere doğru olarak gelmediği için e, dolayısıyla e, burada bir yanlışlık var. Bu yanlışlık nedeniyle gördüğünüz gibi şurada kırmızı renkle gösterilmiş. Pilde bir anormallik tespit edilirse ilgili yerin rengi kırmızı olur diyor ki bakın burada kırmızı olmuş olmuş. E peki diyeceksiniz ki madem buradaki değerler bozuk, siz neden bunu düzeltmiyorsunuz? Çünkü biz bunu kullanmıyoruz zaten. Çünkü biz şuradaki monitör kısmında zaten kalibre edilmiş değerler var. Biz bütün bakım ve kontrol ünitelerimizi şuradaki monitör kısmından yapmış oluyoruz. Bu sadece bizim için bir şekil manasında ve buradaki kırmızılıklara bakarak bunu yorumluyoruz. Sonra şuradaki shelter'la ilgili kısma gelelim. Shelter durum bilgisi. Barınağın resmine tıklanırsa, yani şuraya iç sıcaklığı, barınağın kapı durumunu, yangın alarm durumunda açılan bir pencere bize gösteriliyor. Bakın bastığımız zaman şu şekilde. Şimdi bu shelter'ın durumunu bize anlatıyor. Mesela shelter door, buradaki şuradaki kapının door sensörü not installed diyor. Yani bizde bu ne olmuş? Install edilmemiş, kurulmamış. Dolayısıyla biz buradaki kapının açık veya kapalı olduğunu biz anlayamıyoruz. Halbuki burada bir sensörümüz olmuş olsaydı uzaktan kumandamızda biz ne yapacaktık? Buradan hemen bastığımızda kapı açıldı bilgisi bize gelecekti. Yangın alarmla ilgili bir sensörümüz bizim install edilmemiş. Aynı zamanda burada bir de bir sıcaklık var. Bu hem, e, bu da ne manasına geliyor? Ortam sıcaklığı. Bununla ilgili de herhangi bir sensörümüz bizim yok. O yüzden shelter'ın power'ı, yani bunun elektrik enerjisinin kesilmesiyle ilgili de bir şey bize install edilmediği için buradaki renk kırmızı olarak durmuş oluyor. Yani bu kurulmadığı için.
E peki diyeceksiniz ki bunların hiçbirisini neden kurmadınız? Çünkü bizim bu cihazın bulunduğu yer tamamen kapalı bir yer ve başında devamlı güvenlikçiler durduğu için bu kapı açık mıydı, kapalı mıydı? Bu tür bilgiler bizim için çok da fazla önemli olmuyor. Çünkü burası zaten güvende olan bir yer. Yangın ve sıcaklıkla ilgili konuların bilgilerini ise biz şuradaki transmitterla ilgili kısımlardan zaten alıyoruz. Bunlara gerek yok. Burada bir elektrik kesintisi olup olmaması ile ilgili biz zaten bir sürü alternatif başka yönlerden buradaki bilgileri alabildiğimiz için burada ayrıca bir sensör dizaynına biz gerek duymadık. Kapı açıksa veya sıcaklık çok artmışsa, yani bunlardan herhangi birisinde alarm varsa buradaki renk kırmızı olur. Bakın gördüğünüz gibi buradaki renk de kırmızı olmuş. Kırmızı olmasının sebebi bunların install edilmemiş, yani kurulmamış olmasından kaynaklanıyor. Kurulmuş olsa bile limit dışı bir değer verse, varsa gene alarm verecekti. Şimdi şuradaki rack'ın durumuna bakalım. Bu rack'ın durum bilgisine. Bu raf sistemin gerçek konfigürasyonuna benzer. Yani siz e, cihaz odasına gitmiş olsanız da aynen e, karşınıza V O R cihazınızı almış olsanız bu doppler V O R'un, D V O R'un D'si buradaki Doppler'dan geliyor biliyorsunuz. Aynen kartların diziliminin de bu şekilde olduğunu görmüş olacaksınız. Hangi birime tıklanırsa, yani şurada o birime ait bilgiler görüntülenir. Mon ve M S G tıklanırsa bununla ilgili pencere açılır. Bu şimdilik aklımızda kalsın. Bunun ne olduğunu biraz sonra izah edeceğiz. Yani bu Mon ve M S G'de biraz farklılık var. Buradaki M S G modülasyon sinyal jeneratörü, yani modülasyon sinyal üreticimiz. Mon da zaten monitörün kısaltılmışı, o yüzden buna bakmadık. Şimdi bir arıza oluşursa ilgili ünitenin rengi kırmızı olur. Mesela şuradaki Mon'da bir sıkıntı varsa şuradaki bu kısım kırmızı olmuş olur. Bir ünite raftan çekilirse, mesela şu M S G kartını bulunduğu şeyden çektim. Artık orası boş kaldı ya da hiç takmadım. Bu durumda onun rengi siyah olur. Bunu örneklerle anlatalım. Mesela şuradaki M S G şu şekilde beyaz bir renkte ise bu M S G'nin normal olduğu manasına gelir. Şayet bu M S G kartında bir alarm varsa onun rengi kırmızıya dönüşür. Buradaki kart sökülür ise ya da yerinden çıkartılır ise buna da gördüğünüz gibi unplugged, yani bağlı olmadığı şekline gelen e, siyah bir renk alır. Şimdi aynı şekilde bakın şuradaki fanlarımızın siyah olması da bunların kapalı olduğu manasına gelir. Şimdi buradaki C M A ve S M A'larda farklı bir durum var. O yüzden onları ayrıca anlattık. Buradaki renkler aktif ve standby olmak üzere farklılık gösterir. Bakın buradaki C M A'mız şu anda, bakın bu da normal, bu da normal. Fakat bu beyaz, bu gri renk diyelim biz buna. Dolayısıyla bu normal olduğunu, yani buradaki C M A'nın çıkışının antene gittiğini, buradakinin ise hot standby olarak yedekte beklediği anlamına gelir. Şimdi bu hot ve cold standby ne demektir? Onlara bir bakalım. Şimdi burada cihazın üst kısmına baktığımıza göre bu cihazın bir tane anteni var yani. Anten takımı var diyelim biz buna. Şuradaki iki tane S M A ile bir tane C M A Bizim şu andaki T X bir üzerinden bizim sistemi besliyormuş. Şuradakiler de S M A, buradaki takım da diyelim ki başka bir T X iki üzerinden anteni besleyecek. Şu şekilde düşünelim. Buradaki tüm kartların hepsi çalışıyor. Yalnız anteni besleyenler, e, sinyalleri gönderenler şuradaki üç tane kart. Buradaki üç tane kart da sinyal göndermek için hazır çalışır durumda. Ancak çıkışları antene bağlı değil. Çünkü burada bir röle, bir anahtar var. Bunların çıkışlarını e, antene göndermiş. Burada herhangi bir arıza olursa otomatik olarak buradaki üç tane şeyi e, anahtarlamak suretiyle bunların çıkışlarını antene veriyor. Böylelikle herhangi bir zaman kaybı olmamış oluyor. Bunlar cold standby olmuş olsaydı burada bir arıza olduğunda bunların çalıştırılması gerekecekti. Bunlar kendini toparlayıp ayarlayıncaya kadar birkaç saniyenin geçmesi gerekecekti ve bu süre zarfında uçak sinyalsiz kalacaktı. O yüzden bu tür sistemlerde biz hot standby kullanmayı tercih ediyoruz. Yani hot standby iken rengimiz gri, e, e, şey yani yedekteyken, normal aktif haldeyken de beyaz olmuş oluyor. Buradaki C M A e, Carrier Modulation Amplifier'ın, S M A'da Sideband Modulation Amplifier'ın kısaltılmışı. Ne kadar çok tekrar edersek aklımızda o kadar çok kalacaktır. Şimdi buradaki S M A'ya tıkladığımız zaman onun durumunu gösteren bir ifade var. Fakat burada L S M A diye bir şey gördük biz. Halbuki burada S M A yazıyor. Bu ne demek oldu? Lower Sideband'ın S M A'sı. Bakın burada L S B olarak geçmiş olmuş. Burada bir de P L L diye bir ifademiz var. Bu da e, nedir? Faz kilitli döngü manasına gelir. Bunların neyle ilgili olduğu konusu şu anda bizi ilgilendirmiyor. Onu e, buradaki şeylerin mantığını anlatırken anlatacağız. Şu anda sadece buradaki görüntülerin ne anlama geldiğine bakıyoruz. Şuradaki ifade de mevcudiyet durumunu anlatıyor. Yani bu plugged takılı durumdaymış. Bu yani sökülmüş durumda değil bunun mevcudiyeti. Bu da bunu bize anlatmış oldu. Buradaki C M A'ya baktığımız zaman onun durumunu bize anlatmış. Bakın burada carrier yani taşıyıcının P L L durumunu, P L L'yi burada söylemiştik zaten. Ortam şey mevcudiyet durumu da plugged. Bakın bu da takılıymış. Burada da bir sıkıntı yok. Buradaki C M A'nın e, temperature'ın yani sıcaklığının da normal olduğu bilgisini bize geçmiş. Şuradaki S M A'ya bastığımız zaman da bakın buradaki S M A'ya bastığımızda L S M A'ydı. Buradaki S M A'ya bastığımızda da U S M A status yazısı çıkmış oldu. Burada da gene aynı şeyler var. Peki buradaki U S M A nedir? U S B yani upper sideband'ın S M A'sı. Bakın o da burada yazmış oldu. Şimdi bu ikinci kısma geldiğimizde bakın buradaki S M A'ya bastığımızda bakın gene L S M A oldu. Demek ki buradakilerin soldakiler lower sideband, sağdaki upper sideband. Bu da lower sideband, bu da upper sideband şeklinde olmuş olacak demek ki. Şimdi buradan şu C M A'ya baktığımızda bakın onlarla ilgili bilgiler de buraya geldi. Yalnız bir şey dikkatimizi çekti. Buradakine baktığımızda onunla ilgili şeyin C M A'nın sıcaklık durumu ile ilgili bilgi vardı. Ancak burada sıcaklıkla ilgili bir değer yok.
Şimdi ben bunu ilk yorumladığımda şu şekilde düşünmüştüm. Ee, burada e, bu anten, e, buradaki kartlar çıkışa verildiği için bunların e, sıcaklıkları tabii ki önemli. Çünkü bunlar ısınıyor. Çünkü çalışanlar bunlar. O yüzden onların sıcaklık değerlerini vermişti. Bunlar da standby oldukları için e, bunların sıcaklık değerini vermeye gerek yok. Çünkü bunlar ısınmazlar diye düşünmüştüm. Bir süre sonra baktığımda bunlar aktif, şunlar hot standby olmuştu. Hala yine aynıydı. Buradakilerin sıcaklık bilgisi var, buradakinin yoktu. Bu da ne demek? Yani bu sistemin dizaynı sırasında gerek kartla ilgili gerekse bizim sistemimizle ilgili olarak buradaki C M A'nın sıcaklık bilgisi gelirken buradakininki gelmiyor. Yani demek ki sizin sisteminizde de buna benzer durumlar söz konusu olabilir. Şuradaki S M A'ya tıkladığımızda ise gördüğümüz gibi bu da U S M A yani Upper Sideband ile ilgili olmuş oldu. Şimdi buradaki fana bastığımız zaman ne oldu? M A S, ha bakın bu fan neymiş? M A S'ın fanıymış. M A S'ın, M A S da neydi? Modulation Amplifier Subsystem yani modülasyon yükselticinin alt sistemi. Şuradaki L de bunun left olduğu yani soldaki olduğu manasına geliyor. Buradaki fanımız neymiş? On'muş yani açıkmış. Ee, ondan sonra fanın durumu normalmiş. Bu problem yokmuş. Fanın çalışma modu da auto'ymuş. Şimdi buradaki bunlarla ilgili auto ve diğerleri hakkında bilgi vereceğiz. Ancak şimdilik şöyle bir örnek verelim. Biz bunları ayarlarken şöyle diyebiliyoruz ki mesela ortamın sıcaklığı otuz beş dereceyi bulursa, otoma bulur veya geçerse sen otomatik olarak çalışmaya başla diyoruz. Buradaki auto'nun manası o. Şimdi buradaki fan ne olmuş oldu? Bakın yine bu da M A S'ın fanı fakat R right'taki yani sağdaki. Bunun da operasyon modu auto'ymuş. Şuradaki fanımız neymiş? Bakın bu P S U'nun fanıymış. Yani Power Supply ünitesinin, güç kaynağı ünitesinin. Gördüğümüz gibi bu da L yani left soldaki olmuş oldu. Burada da yine aynı özellikler var. Şuradaki fana tıkladığımız zaman da yine bu da P S U'nun right yani sağdaki fanı olmuş oldu. Gördüğümüz gibi bunların hepsi auto olarak tanımlanmış. Şimdi şuradaki M S G'ye bastığımız zaman, evet videonun baş tarafında demiştik, şimdi buradaki M S G ve Mon'a bastığımızda diğerlerinden farklı bir durum var. Şimdilik aklımızda kalsın, ileride açıklayacağız demiştik. Bu şu. Buradaki M S G'nin üzerine bastığımız zaman sanki şuradaki transmitter bir e, butonuna basmışız gibi olur. Yani normalde biz bu transmitter bire bastığımızda şuradaki tüm ifadeler değişiyordu. Buraya yepyeni şekiller ve yazılar geliyordu. E, dolayısıyla biz buradaki M S G'ye bastığımızda sanki buna basmışız gibi burası değişecek. Aynı şekilde şuradaki M S G'ye bastığımızda da transmitter ikiye basmışız gibi olacak. Şuradaki mona basmış olduğumuzda da şuradaki monitörü bire basmışız gibi buradaki her şey değişecek. Şuradaki mona basmış olduğumuzda da sanki buradaki monitörü ikiye basmış olduğumuz gibi her şey değişmiş olacak. Peki buradaki L C U'ya basarsak L C U neydi? Local Control Unit yani yerel kontrol ünitesiydi. Onunla ilgili de neler var? Bakın M S G bir ve M S ikinin haberleşme durumları normalmiş. Aynı zamanda monitör bir ve monitör ikinin de haberleşme durumları normalmiş. Bize bunları göstermiş oluyor. Yalnız burada C S U'yu atlamış gibi olduk. Buradaki C S U'nun üzerinde herhangi bir tıklanma yapılmasına izin vermiyor sistem. O yüzden hani biz bunu atlamış unutmuş değiliz. Sadece e, buna izin vermiyor.
Şimdi buradaki A C'ye basmış olduğumuz zaman şuradan geliyoruz. Bakın D C yirmi sekiz volt voltajımızı kırk iki nokta dört, yirmi sekiz voltun akımını yüz otuz dokuz nokta doksan iki, bunun da sıcaklığını kırk derece olarak bize bunu vermiş. Daha önceden de biraz bahsetmiştim. Ee, bizim buradaki bu sistemlerimizde bu bilgiler yanlış. Yani şurada ben yirmi sekiz voltumun olması gerekiyor ise benim burada yirmi dokuz veya yirmi yedi gibi o aralıkta falan görmem gerekir bunu. kırk iki çok yüksek bir değerdir. Bu limit dışıdır. Bu da sistem bizim kurulurken, e, buradaki ayarlar yapılmamış. O yüzden biz bunlara bakarak buradan bir bilgi sahibi olmuyoruz. Peki biz bu akım gerilimleri nereden öğreniyorsunuz, kontrol ediyorsunuz derseniz şuradaki monitör kısımlarında tamamen kalibre edilmiş halde bu bütün değerler var. Biz bunların hepsini buradan bakıyoruz. Şimdi buradaki değerler yanlış. Bunu söyledik. Bu bakımlarda biz bu değerleri dikkate almıyoruz. Tekrar söyledik. Monitör kısmındaki değerlere bakıyoruz. Çünkü sensörü yok ya da tanımlanmamış. Bunları biz bilemiyoruz. Belki de kalibrasyonu yapılmamış ancak cihazın üzerindeki göstergede, yani istasyona giderken cihazın şuradaki üzerindeki göstergesinde biz akım ve gerilim değerlerini okuyabiliyoruz. Aynı şekilde şuradaki buna bastığımız zaman da burada yirmi sekiz voltun, e, akım ve gerilimlerin ve sıcaklığını gösteriyor. Dediğim gibi biz bunlara güvenmiyoruz. Şuradaki D C'ye bastığımızda da bakın eksi on beş voltu eksi yirmi bir volt, artı yirmi sekizi kırk iki, artı on beşi yirmi bir gibi çok farklı değerler gösteriyor. Aynı şekilde biz bunu da referans kabul etmiyoruz. Ee, dediğimiz gibi biz hiçbir şeyde kullanmıyoruz. Sadece hep monitörleri kullanmış oluyoruz. Belki sizin cihazınızda buradakiler normal olacaktır. Buradakinde de gene aynı hatalar var. Şimdi e, buradaki de şunu göstermek istedik. Farklı zamanlarda buradaki A C ve D C kısmına tıkladığınızda farklı değerler görebiliyorsunuz. Mesela kırk iki nokta dört buradakiler aynı ama sıcaklıklar kırktan otuz sekiz buçuğa inmiş. Mesela şu A C D C ikide ben mesela farklı baktım. Şuradakiler aşağı yukarı aynı fakat burada sıcaklık bir tanesinde otuz yedi iken bir tanesinde sıfır olmuş. Güvenilir olmadığı için bu şekilde durumlar olabiliyor. Mesela şu D C D C kısmında da birbirinin aynısı değerleri her zaman için görmeniz mümkün. O yüzden bir istikrarsızlık var. O yüzden biz bunu en azından kendi cihazımızda referans kabul etmiyoruz. Siz kendi cihazınızda bunu incelemeniz lazım. Şuradaki P D C kısmına gelelim. Burası da Power Detector and Changeover, yani güç dedektörü bulucusu ve değiştirme. Buradaki changeover kısmı şuradaki T X bir ve T X iki hangisinde olması gerektiğini bize söylüyor. Etkile, etkinleştirilmiş olan T X'in L E D'i yanıyor. Buradan biz ne anlıyoruz? T X birin L E D'i yandığına göre demek ki bir numaralı verici sistemimizin çıkışı antene veriliyor demektir. Şimdi şurada bakın bir şey var burada. Ident çalışma ve frekans bilgilerimiz. Burada ident kod yani kimlik kodumuz C J U olarak verilmiş. Bunun da frekansı megahertz cinsinden yüz on üç nokta sekizmiş. Şimdi bu cihaz Korelilere ait olduğu için ben de bu resmi onların kitapçığından aldım. Dolayısıyla buradaki C J U Türkiye'deki herhangi bir havalimanına ait bir kod değil, Kore'deki bir havalimanına ait. M S G'de ayarlanan çalışma frekansı ve ident kimlik bilgileri burada belirtilmiş oluyor. Buradaki M S G'de neydi? Modülasyon sinyal jeneratörü.
Şimdi şuradaki azimut bilgisine gelelim. Buradaki azimut bilgisinde monda ölçülen azimut bilgisini bize gösteriyor. Fakat monda ölçülen derken şimdi bizim iki tane monitörümüz var. Monitör ve bir monitör iki. Şuraya baktığımız zaman bakın mon iki, mon iki, yani iki numaralı monitörde ölçülen şeyler hem azimutta hem de şuradaki power kısmında. Biz bunu tıkladığımız zaman şunun üzerine tıklarsak açılan pencereden biz mon'u değiştirmemiz mümkün. Tıkladığımız zaman bakın bu geldi. Şimdi bunların her ikisi birlikte mon ikideydi ya. Ben buna tıkladığım zaman bakın mon birler işaretlenmiş olarak geldi. Ben buradan oka bastığım zaman ne olacak bu sefer? Şuradaki mon birlerin çıkışları hem azimutta hem de power'da gösterilmiş olacak. Şimdi şuraya gelelim. Buradakinde ise taşıyıcının yani carrier'ın çıkış bilgileri power güç olarak, birimi de watt olarak bize verilecek. Ölçülen carrier taşıyıcı çıkış gücünü değerlerini bize gösterdi. Watt cinsinden gösterdi. Yalnız göstergenin on katı. Bu ne demek? Bakın şimdi şuradaki göstergeye baktığınız zaman üçü gösteriyor. Ancak burada otuz nokta dördü gösteriyor. Bunun ikisi de aslında aynı şeyi gösteriyor. Çünkü göstergenin altında ne demiş? Çarpı on watt demiş. Yani burada hangi ifadeyi görüyorsan bunu onla çarpacaksın manasına geliyor. Şimdi aynı şekilde tıklanırsa açılan pencerede yine mol, mon değerleri seçilebiliyor. Yani buna da tıklasanız, buna da tıklasanız yine şuradaki aynı pencere açılıyor ve şuradaki monitörü bizim değiştirme imkanımız var. Ancak azimut ve power kısmında el işareti çıkmıyor. Yani bunun üzerine geldiğinizde şu mouse'un ok işareti ele dönüşmüyor. Dönüşmediği halde siz bunu tıklayabiliyorsunuz. İster sağ tıklayın, ister sol tıklayın. Her ikisinde de şuradaki penceremiz açılmış oluyor. Şimdi bir sonraki videomuzda Allah izin verirse şuradaki transmitter yani vericiler kısmını inceleyeceğiz Allah izin verirse. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.